İyi akşamlar değerli izleyenler. Çay Televizyonu ekranlarında canlı yayında gündem programına hoş geldiniz. 30 Mart Mahalli İdareler Yerel Seçimleri sürecinde artık 10 günlük bir süre kaldı ve belediye başkan adaylarını stüdyomuzda seçmenleriyle buluşturmaya, onların projelerini tanıtmasına fırsat vermeye devam ediyoruz. Bu akşamki konuğumuz Trabzon ili Of ilçesi AK Parti Belediye Başkan Adayı Sayın Salim Salih Sarıalioğlu, inşaat mühendisi kendisi aday adaylığı sürecinde de ekranlarımıza konuk olmuştu ve bu süreçte tabii ki adaylık kendisine verildi. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Bir kez daha hayırlı olsun diyelim adaylığınız.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Nasıl gidiyor? Of tabii ki iktidar partisi için önemli, diğer adaylar için önemli.
Evet. Evet. Evet.
Belediyeciliği bilen birisiniz. Program öncesi almış olduğum bilgiler bu yönde.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Nasıl gidiyor Of'ta seçimler?
Teşekkür ediyorum. Öncelikle ben 30 Mart 2014 seçimlerinin ülkemize, Trabzon'umuza ve Of'umuza hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Tüm Oflu hemşerilerimi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Hepimizin malumu olduğu üzere ülkemiz çok zor süreçlerden geçerek bugünlere geldi.
Evet.
Allah'a hamdolsun bugün gelmiş olduğumuz nokta itibarıyla dünyanın 17. Avrupa'nın 10. büyük ekonomisi konumundayız. Ancak Başbakanımızın koymuş olduğu, Başbakanımızın ve partimizin koymuş olduğu hedefler doğrultusunda büyük güç olma yolunda hızla ilerliyoruz. İnşallah Allah'ın izniyle 2023'te dünyanın en büyük 10 ekonomisinden bir tanesi olacağız. Sevgili gençlere ben yarının Türkiye'sini onların omuzlarında büyük bir kararlılıkla ve büyük bir azimle hızla ilerlemeleri açısından bu konuda bizlerle birlikte aynı azimle devam etmelerini ve bizim yanımızda olmalarını temenni ediyorum. Çünkü ülkemiz bu hızla büyürken bu hızla büyümesini çekemeyenler dünden daha fazla fitneyle, fesatla bizleri birbirimize düşürmeye çalışmaktalar. Hepimizin malumları, bildiğimiz süreçleri birlikte yaşadık.
Yaşananlar, evet.
Yaşanan olayları görüyoruz. Ancak biz dünden daha fazla gayret gösterip, el ele verip, omuz omuza verip inşallah yine alnımızın akıyla dün olduğu gibi partimizin oyunu artırarak Başbakanımıza ve ülkemize sahip çıkacağımız inancını taşıyorum.
Bununla birlikte birlik ve beraberliğimizi bozmadan, diklenmeden ama dik durarak ülkemizi kimseye boyun eğmeyecek ve ülkemizin bu hızlı gelişmesine paralel oranda Of'umuzun da aynı oranda gelişmesi için ben hep birlikte el ele vererek gelecek seçimlere değil, gelecek nesillere hep birlikte el ele diyor. Tekrar Oflu hemşerilerimi saygı, sevgi ve muhabbetlerimle selamlıyorum.
Evet, slogan da bu şekilde gelecek nesillere doğru bir seçim, gelecek seçimlere değil, gelecek nesillere.
Evet. Evet. Evet.
Tabii ki herkesin amacı kazanmak, bu yönde çalışmalarını sürdürüyorlar.
Evet.
Seçmenlerin içerisindesiniz.
Evet. Evet.
Zaten Of Belediyesi'nde resmi olarak göreviniz var.
Evet.
Neler söylüyor vatandaş, Of seçmeni nasıl bakıyor olaya?
Şimdi biz öncelikle şunu da ifade etmek istiyorum. AK Parti'yiz. Allah'a hamdolsun son 10 yılda yapılanları vatandaşlarımız çok iyi algıladı. Yapılanların son 80 yılda yapılanlarla kıyaslaması yapıldığında da arada birçok alanda uçurumlar olduğunu vatandaşlar zaten görüyor. Büyükler ne der? Aynası iştir kişinin lafa bakılmaz. Şimdi ben 20 yıllık bir belediyeciyim. Bunun 10 yılı dolayısıyla muhalefette, son 10 yılı da 12 yılı da iktidarda geçti. İktidarın ne demek olduğunu, iktidar olamadığınız takdirde de muhalefet belediyesi olarak nelerle karşılaştığımızı çok iyi yaşayan, o süreçleri çok iyi bilen birisiyim.
En iyi bilen benim diyorsunuz.
Dolayısıyla vatandaşlarımız da bunu biliyor. İktidar demek güç demek, iktidar demek hizmet demek. Ama AK Parti'nin hizmetlerinin diğer partilerle, diğer dönemlerle kıyaslamasını yaptığınızda da arada bir uçurum olduğunu vatandaşlarımız zaten görüyor. Onun için Başbakanımızın önderliğinde, partimizin yapmış olduğu icraatlar doğrultusunda, dolayısıyla bizim de işin içerisinden gelen birisi olmamız hasebiyle vatandaşımızın teveccühü oldukça fazla. Biz Of'ta seçim kazanmak gibi bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyoruz. Biz ancak 9 aday arasından seçilmemiz dolayısıyla Başbakanımıza bir boyun borcu, Of'umuzun almış olduğu son 10 yılda biraz sonra bahsedecek olduğum 250 trilyonluk yatırımlara bir teşekkür manasında biz en az %70'leri hedefliyoruz. Dolayısıyla bizim Of'ta seçim kazanma derdimiz yok.
Bizim tek derdimiz var. Of'ta oy oranımızı geçen genel seçimlerde almış olduğumuz %68'in üzerine çıkararak Başbakanımıza teşekkür etmektir.
Asıl gaye hedef bu yani. Yapılan yatırımların karşılığını oy olarak Oflu seç.
Hedefimiz odur. Evet. Yatırımların karşılığında bir teşekkür edip yeni yapacak olduğumuz yatırımları da OF'a kazandırmaktır.
Evet, peki. Şimdi tabii Oktay Bey belediye başkanıydı.
Evet.
Milletvekili Murat Bey görevi devraldı.
Evet. Evet.
Şimdi de Murat Bey'den tabii ki seçilecek olan belediye başkanı devralıp götürecek.
Evet.
O dönemlerde siz de yakinen biliyorsunuz. İsterseniz neler yapıldı diye soralım sizlere.
Evet, tabii ki, tabii ki.
Of Belediyesi bünyesinde son 5 yılda özellikle ne tür hizmetler yapıldı?
Tabii ki. Şimdi ben kısaca AK Parti'mizin icraatlarından Türkiye'de yapılanlarla alakalı bahsettikten sonra Of'ta yapılanlara geçmek istiyorum. Bir hatırlatma babında hani hafızayı beşer nisyan ile maluldür derler. Onun için unutmamamız adına Oflu hemşerilerimle bir takım bilgileri, zaten bildikleri şeyleri bu vesileyle tekrar paylaşmak istiyorum.
Evet.
Çok iyi hatırlıyoruz enflasyonun 3 rakamlı hanelerde olduğunu ama tek haneli rakamlara düştü. 3000 kilometre bölünmüş yolumuz 21.000 kilometreye çıktı. Ve 1 milyon annemize 2.1 milyar lira, bugünkü parayla, eski parayla 2.1 katrilyon lira yardım yapıldı. 973 adet Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na dar gelirli vatandaşlarımızın çocuklarına hem eğitim yardımı yapıldı, hem giyim yardımı yapıldı, hem de kırtasiye yardımı yapıldı. Toplu Konut İdaresi, bakın Toplu Konut İdaresi Cumhuriyetimizin 80 yılında 60-70 bin konut yapmışken sadece son 10 yılda 594 bin konut yaptı. Bundan OF'umuz da faydalandı. Biz Of Belediyesi olarak Toplu Konut İdaresi'ne 11 dönüm